Maraşlıyız biz. Kaçıp buralara gelmişiz.
Adın nedir?
Dilber. Dilber Babuş.
Bu soy isimli olmaz. Neydi o?
Babuş.
Dilber Babuş.
Ay olsun.
Dilberay'ın hikayesini özel yapan şey nedir sizce?
Bu coğrafyanın kıymeti bir kadın olması bence.
Aslında klasik sanırım e, Anadolu'da yaşayan birçok kızın e, yaşadığı e, şeyi Dilberay da yaşamış ve biraz daha fazla zorluklarla yaşamış bence. Ama oradan çıkması e, sanırım mucizeyi getirmiş.
Sürekli e, kendini aşmaya çalışan, bir garibandan yana olan bir kadındı yani.
Biraz biliyordum. İzlediğim programdan görmüştüm ama çok fazla hakim değildim. Yani burada daha da netleşecektir.
İnat edersen harcarlar.
Ama ana kazandım ben.
Mesele bitti gitti kız. Yok şarkı türkü.
Maraş'tan bir haber geldi.
Neredeydin? Bana ekmek bul.
Hele bir bulma. Bunların leşini bulursun burada.
Peki Dilberay'ın bu hayat hikayesi yaptığı müziği daha anlamlı kılıyor mu?
Kadın olmanın verdiği bu coğrafyanın böyle kıymetli hatırası, acısı, kederine varsa Dilberay bunu çok iyi yaşamış. Ve yaptığı sanatını da müthiş yansıtmış bir kadın.
Evet, e, söylediği şarkılar hayatına dair şarkılar olduğu için tabii ki öyle.
Dilberay'ın kendi yorumuyla baktığımızda yaşadıklarından kendi içsel durumuyla elbette çok yürekten okuduğunu biliyorum.
E, bence herkesin yaptığı müzik kendi hayatından bir şeyler katıyor. Onun yaptığı da yaptığı müzik de kendi hayatından bir şeyler taşıdığı için bu kadar e, içten ve samimi okuyabiliyor.
Ne zaman ki bu heriflerin lafının üstüne laf söyleyebilirsin, o zaman dön gel al bebeler.
Dilberay'ın en sevdiğiniz şarkısı nedir?
<laughs> Zoruna mı gitti kardeş?
Zorunda mıyım?
Zorunda mıyım? Zor- zorunda mıyım?
Tavukları pişirmişim. <laughs> Herkese, muhtemelen herkes de onu söylemiştir.
Zorunda mıyım?
Ay ilk aklıma gelen o neşeli tavukları pişirmişem şarkısı.